Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi, bugünün hikayesine geçelim. Son dakika. Haberi. Vaz Baktas ve Gulam Baktas çiftçinin tatilde eğlenirken çekilmiş asterisk fotoğrafları ortaya çıktı. Ve Yakmar Yakul'un tepkisi hayranlarını şok etti. Bodum'un güneşli sahillerinde çekilen fotoğraflarda. Barriyes ve Gulam'ın bir teknede güldüğü, yüzdüğü ve birlikte kaliteli zaman geçirdiği görülüyor. Çok mutlu ve birbirlerinin arkadaşlığına tamamen dalmış görünüyorlar. Bu samimi anlar. Hızla viral oldu ve sosyal medyada binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranlar çifti överek. Asterisk. Barış ve Gulan birbirlerine çok yakışıyorlar, dedi. Ancak fotoğraflar. Barış'ın eski sevgilisi Yagmar Yakul'un da dikkatinden kaçmadı. Sosyal medyada duygusal bir tepki gösteren Yakul. Bars'ı yeni biriyle görmenin kendisi için zor olduğunu itiraf etti. Onları görmek. Kolay değil, bu yüzden biraz sarsıldım, diye yazdı. Bu durum birçok takipçisini şaşırttı. Vazı hayranlar. Duygularının anlaşılabilir olduğunu söyleyerek sempati gösterdi, diğerleri ise bunun gereksiz bir drama olduğunu düşündü. Yevimler'in tepkisine rağmen tatil, Barriyes ve Gulam'ın birlikte vakit geçirmekten keyif aldığını açıkça gösteriyor. Şakacı anları, sahilde el ele yürüyüşleri ve tekne gezileri sırasındaki kahkahaları güçlü ve gerçek bir bağ gösteriyor. Sosyal medya kullanıcıları fotoğrafları geniş çapta paylaşıyor ve çifti kutlayan hashtagler trend oluyor. Bu durum çevrimiçi olarak birçok tartışmaya yol açtı. Hayranlar, yagmerin duygularının devam eden duyguların bir işareti mi yoksa? Eski sevgiliden gelen normal bir tepki mi olduğunu tartışıyor diğerleri ise zamanın geçtiğini ve çiftin neşeyi hak ettiğini söyleyerek barış ve gulamın mutluluğuna odaklanıyor. Yaunmer'in duygusal paylaşımları hikayeye gerilim katarken, Gulum sakin ve kendinden emin kalarak ilişkisinin tadını sonuna kadar çıkardığını gösteriyor. Gözlemciler Doğal,